Merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Şeref Koyuncu. Sınava az bir süre kala arkadaşlar size birkaç tavsiyem olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle fizik dersinde arkadaşlar esas olan şudur. Önceki konularınızı güzel bir şekilde tekrarlamış ve bunlar hakkında soru çözmüş olmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden konu tekrarlarınızı çok güzel bir şekilde yapıyoruz. İkinci bahsedeceğim olay ise şöyle arkadaşlar. Mutlaka kendinize TYT ve AYT sınavları yapın. Bu sınavlar çünkü size fizikte eksik olduğunuz yerleri göstereceği için arkadaşlar ne yapacaksınız? Eksikliklerinizi bu şekilde de giderebilirsiniz. Ve arkadaşlar 12. sınıfın ikinci dönem kısımları çıkarıldığı için artık birinci dönemin son konuları olan su dalgalarında girişim ve ışık teorileri kısmına, yani ışıkta girişim ve ışıkta kırınım kısmına mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Oradan soru gelme ihtimali yüksek. Bir de arkadaşlar eşit ağırlık öğrencilerimiz süre uzadığı için artık fizik kısmına zaman ayırabilir konumda olacaklar. O yüzden mutlaka fizik dersine çalışın.